Gülay'cığım, sen üniversiteyi Gazi Üniversitesi'nde okudun. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında mankenliğe başladın. bin dokuz yüz doksanda Miss Globe Türkiye Güzeli seçildin. Yurt içi ve yurt dışında birçok defile ve organizasyona katıldın. Fatih Harbiye, İki Kız Kardeş gibi televizyon dizilerinde rol aldın. Ölümsüz Diriliş, Kelebekler Sonsuza Uçar, İskilipli Atıf Hoca gibi dini ağırlıklı sinema filmlerinde başrol oynadın. Aktüel Kreasyon isimli bir dergide moda editörlüğü ve halkla ilişkiler müdürlüğü yaptın. E, Birçok reklam filminde rol aldın. Çeşitli defile ve organizasyonlarda koordinatörlük yaptın. O dönemde seni sık sık medyada, defilelerde, filmlerde, dizilerde görüyorduk. Gerçekten de çok popüler olduğun bir dönemdi. Ama sen İslami yaşam tarzını seçtin. İslam'a yönelmek hayallerinde var mıydı yoksa aniden mi oldu? Nasıl olmuştu o geçiş? Biraz anlatır mısın?
Evet, aslında çok ani oldu. Darwinist materyalist telkinlerle yetişmiş herkes gibi ben de aynı tarz bir hayat yaşıyordum. Hayatımdan çok memnundum. Her şey istediğim gibi ilerliyordu. Genç yaşımda birçok kişinin hedeflediği, istediği, ideal olarak gördüğü birçok şeyi hızlı bir şekilde elde etmiştim. Fakat kendim için hep böyle daha güzeli olsun arayışım vardı. İşte Sayın Adnan Oktar ile tanıştığımda tabiri caizse taşlar yerine oturdu. Birçok film sözleşmelerim vardı, çeşitli anlaşmalarım vardı. Hepsini feshettim. Hatta yüklü tazminatlar ödedim. Hiçbir zaman da arkama bakmadım, acaba mı demedim. Her zaman da bu aldığım ani kararın çok isabetli bir karar olduğunu düşünüyorum. Aklın yolu birdir. Doğruyu görünce hemen vakit kaybetmeden ona yönelmek en akılcı olanı diye düşünüyorum.